İnsan önce kendini keşfedecek, sonra bütün insanlığı keşfedecek. Önce insan kendi nefsini bilecek, ondan sonra Rabbisini bilecek. İnsan kendi farkına varırsa, kendini iyi tanırsa, insanlığı da iyi tanır. İnsan kendi farkına varıp kendi özüne döner, kendini keşfederse, kendini bilirse Rabbisini de çok rahat bilir. Hatta ayet var, Allah Kur'an'da bildiriyor. Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Nefsini bilmeyen Rabbisini bilemez. Nefsini bilen Rabbisini bilir diye. Bak, aklını demiyor, ruhunu demiyor. Nefsini bilen Rabbisini bilir, nefsini bilmeyen Rabbisini bilemez. Şimdi burada öyle bir ince ayrıntı var ki, şöyle söyleyeyim. İnsan vücudu bir et kemikten ibaret değil. Allah onun içine bir alem yerleştirmiş. O insanın içinde güzellikleri de insanın içinde, çirkinlikler de güzel insanların içinde. Yani güzellik de çirkinlik de senin içinde. Akıl da senin içinde, efendime söyleyeyim, <laughs> güzellik de senin içinde, kötülük de senin içinde. O yüzden önce insan kendini tanıması gerekiyor. İnsanın iç aleminde iki duygu var. İki duygu. İki ses var. İki duygu var. İki hissiyat var. Bunlardan biri nefsindir. O tamamen kötülüğe uyarlıdır. O bütün kötülüklerin kaynağı, bütün kötülüklerin menbaıdır nefis. Bir de ruh denen bir varlık var. O da Allah'tan gelen bir parça. Allah kendi nurundan o ruhu vermiş insanoğluna. Bütün güzelliklerin de menbaı ruhtur. Akıl ise bunların üstünde bu ikisinden birini tercih edecek, edecek olan bir binek misalidir. Yani hüküm sahibi olan odur. Hüküm eden odur, karar veren odur, akıldır. Akıl eğer eğitilmemişse, akıl eğer yetiştirilmemişse, akıl güzelliklerden ilham almamışsa, doğruluktan ilham almamışsa, hakikatten ilham almamışsa, o akıl iç aleminde olan nefsin ağırlıklı olarak kötülüklerine ortak olur veya ona yol açar. Eğer ki akıl onunla organize olmasa nefis başlı başına sana zarar veremez. Çünkü nefsi, nefsin istek ve arzularını zemin hazırlayacak olan akıldır. Akıl ona zemin hazırlar. İç güdü olarak nefis taleplerini söyler, isteğini söyler, arzusunu söyler. Akıl da onun için zemin hazırlar. Bu <laughs> onun için önemli değil, zaman önemli değil. Bir anlık zevk, nefsin zevki de olabilir. Bir ömür nefsin hırsı da olabilir. Ama aklı esir alırsa, iç duygun nefsin aklını esir alırsa seni esaret altında yaşatır. Yani sen ona esir olmuş olursun. O zaman Rabbine mümkün değil dönüş yapamazsın. Mümkün değil Rabbini bilemezsin. Mümkün değil Rabbini tanıyamazsın. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Bu nefsini tanımak gerekiyor. Nefsi tanımak için de iç aleminde Allah'ın bir parçası olan, Allah'ın nuru olan ruhu ön plana çıkarmak gerekiyor. Ruhun da nefis gibi dürtüleri var, duyguları var, istekleri var. Ruhun istek ve talepleri hiçbir zaman kötü değil. Hiçbir zaman çirkin değil. Ruhtan gelen ses, ruhtan gelen duygu, ruhtan gelen talep, ruhtan gelen hissiyat haktır. Çünkü ruh Allah'ın parçası olduğu için Allah sana kötülüğü empoze etmez. Allah sana kötülüğü emretmez. Allah sana kötülüğü tavsiye etmez. Sana her zaman güzelliği tavsiye eder. Yani yeryüzünde bulunan bütün güzelliklerin kaynağı ruhtur. İnsanın ruhundandır. İşte insanın ruhunu da ruhunu da eğer akıl onunla beraber olursa o ruh kendi taleplerine doğru gider. Hedeflerine doğru gider. İsteklerine doğru gider. Ama eğer ki eğer ki o nefse uyarsa ruhunu öldürmüş olur. Ruhunu öldüren insan da hayvan sıfatına girer. Ruhunu, bak ruhunu öldüren insan hayvandır. Sureten insan olabilir, hayvandır ama nefsini öldürmen gerekiyor. Yani nefsinin hırsını öldürmen gerekiyor. Nefsinin arzusunu öldürmen gerekiyor. Nefsinin inadını, kinini, kibrini öldürmen gerekiyor. İşte akıl bunları tesis ediyor. Akıl bunlara yol açıyor. Akıl bunlara sebep oluyor. Ha aklını da eğer sıradan insanların aklına bağlarsan, aklını güzel bir Allah adamına bağlarsan, oradan sana verecek olacağı güzelliktir, iyiliktir ve sana faydalı olan bütün nimetleri sana efendime söyleyeyim aktarır. Yani aklını iyiye monte edeceksin. Ama aklını kötüye monte edersen ki kötü dediğin her şey sosyal hayatın içerisinde her yerde o kötülüğü bulursun. Her yerde. İşte o kötülüğe aklını uyarlarsan akıl nefse Efendime söyleyeyim, he, biat etmiş olur. Nefis de kendi o sosyal hayattaki kendi arzu ve isteklerine doğru seni meylettirir. Ve o tarafa akar gidersin. Ne olur? Yaratılış gayenden uzaklaşırsın. Allah'ını tanımazsın. Peygamberi tanımazsın. Değerleri bilmezsin. Kişilik, kabiliyet ve karakter sahibi olamazsın. Çünkü bunların sahibi olmak için aklını iyiye kul. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da söylüyor. Kur'an'ı akıl sahiplerine gönderdim. Aklını iyiye kullananlara. Yani aklı iyiye kullanma gibi bir yükümlülüğün var. Aklını iyiye kullanmak için iyi akıl, hani aklı kül, yani ilahi akla aklını bağlamış bir Allah adamına ihtiyacın var. Yani bütün eshabeler kendi akıllarını peygamberin aklına monte etmişler. Çünkü peygamberin aklı Allah'ın aklıyla beraber hareket ediyordu. Allah'ın aklıyla hareket ettiği için o sana güzellikten başka bir şey vermez. Kötülük vermez. İşte sen de bu yeryüzünde aklını birine, birinin aklına monte etmen gerekiyor. İşte kime, hangi, kimin aklına monte ediyorsan ondan alacağın eğitim, ondan alacağın ahlak, ondan alacağın ahlaksızlık senin hayatının yörüngesini değiştiriyor. İstikametini değiştiriyor. O yüzden yeryüzünde Allah adamlarına, aklını Allah adamlarının aklına monte edeceksin ve onlardan alacağın ilim, onlardan alacağın ilham, onlardan alacağın muhabbet, onlardan alacağın her türlü sosyal hayatta olsun, manevi hayatta olsun. Bak, sosyal hayat gözünün gördüğü, manevi hayat iç alemin. İşte bunlara, bunlara kılavuzluk yapacak, bunda yol gösterecek Allah adamı. Yani aklını Allah'a montalamış, Allah'tan aldığı ilhamla, Allah'tan, Allah'tan aldığı feyizle, Allah'tan aldığı nurla, Allah'tan aldığı ahlakla yaşayan ve insanlara örnek olan güzel insanlar. İşte bu şekilde aklını güzel insanlara bağlarsan ne yapar? Aklını ve ruhunu birleştirir. Akıl ve ruh birleştiği zaman o bedeni, bedene hakim olur. Bedene hakim olduğu için nefse de hakim olur. Nefse hakim olduğu zaman nefsin isteklerinin hak olmadığını, kötü olduğunu, yanlış olduğunu anlar. İşte o zaman nefsini bilen, yani nefsinin kötülüklerini keşfeden, kendi içindeki kötülüğü keşfeden bir zaman sonra Allah'ı keşfediyor. Çünkü o nefsin zıttıdır Allah. Allah nefsin zıttıdır. Allah'ın zıttı da nefistir. Onlar iki ayrı kutuptur. Biri haktan taraf, güzellikten bütün güzellikler mevcut. Birinde de bütün kötülükler mevcut. İşte sen bu güzellik ve kötülük arasında gitgellerde olmayacaksın. Bir taraftan güzellik, bir taraftan kötülük yapmayacaksın. Çünkü sen yaptığın güzellikten de mesulsun, yaptığın kötülükten de mesulsun. Sen güzellikten taraf olmalısın. Aklını güzelden taraf kullanmalısın ki işte o zaman senin yaşantın, hayatın, bütün davranışların güzel olsun. Toplumumuzun e, içinde düştüğü durum bu.
Ve yeni yeni nesiller, yeni yeni gençler yetişirken bunlara efendime söyleyeyim akıl verenler yanlış akıl veriyorlar. Onlara kılavuzluk yapanlar yanlış kılavuzluk yapıyorlar. Çünkü onlara dünyevi, nefsani heva ve hevesleri aşılıyorlar. Onlara Allah'lık bir güzellik aşılamıyorlar. Onlara ahlak-ı Muhammediye aşılamıyorlar. Onlara dürüstlükten taraf, edepten taraf, hayadan taraf, karakterden, kabiliyetten taraf bir şey aşılamıyorlar. Çünkü onlar akıllarını nefisleriyle birleştirip dünya denen efendime söyleyeyim bataklığa meyletmişler.